Herkese merhaba. Bugün size ayıcık nasıl alınır onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce abone olup like atar mısınız? Sizleri çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Ayıcık almak istiyorsanız Blob, Midilli, V B gibi şeyler vermeyin. Punk tek boynuzu V B şeyler olmalı. Yoksa alamazsınız, zor olur. Şunlar mesela. Punk tek boynuz, Luluca pandası, Şimşek Pegasus, gri kedi. Eğer hala alamadıysanız o dediğim petlerle takas yaparak alabilirsiniz. Peti çıkarmayın, ayıcık isteyin. Ve herhangi bir kart seç diyebilirsiniz. Benim videom bu kadardı. Görüşürüz.